I got black, I got white, what you want?
İşte 3000 dolar civarına yaklaşmış olduk kazanç olarak. Herkese günaydın. Thailand Vlog'dan selamlar. Söz vermiş olduğum gibi Tayland'da bir günümün nasıl geçtiğine, burada neler yaptığıma dair bir vlog videosu çekiyorum. Ayrıca bu da kanalın ilk vlog videosu olmuş olacak. Şöyle şu anda balkondayım. Size burada birazcık etrafı, manzarayı göstereyim şöyle. Direkt ormana bakıyoruz buradan. Sabah uyandığımızda burası da alt taraf. Zaten burası 4. kat. Birazdan oraya gideceğiz zaten. Genellikle çalışmak için oraya gidiyorum. Ekstra bir havuz var şurada. Şu kısımda da iki tane jacuzzi'si mevcut. Diğer kısımlardan da bahsedeceğim sizlere. Şu anda saat sabah 9. Uyandığımda ilk işim kahvaltı yapmak olmuyor. Genellikle ilk etapta 1-2 saat, bazen 3 saat aç kalıyorum, işlere bakıyorum. Sonrasında bir şeyler yiyorum. Bu sayede, bunu bu arada birkaç haftadır deniyorum şu anda. Bu sayede daha etkili bir şekilde aslında çalışabiliyorum. Çünkü sabahleyin mesela direkt uyanıp bir şeyler yediğinizde vücut ağırlaşıyor. Bununla birlikte beyin de ağırlaşıyor. Bunu bir süredir deniyorum, tavsiye ederim. İlk başta uyandığınızda direkt kahvaltı yapmayın. Biraz çalışın, sonrasında bir şeyler yiyin. Bu hem size bu sayede bir ödül gibi geliyor. Şimdi ne yapacağım? 4. kata ineceğim ve işlerle ilgileneceğim. Açmış olduğumuz işlemler var. Onlara birazcık bakacağım. O zaman gelin geçelim. Birazdan sizlere burayı da göstereceğim arkadaşlar. Ama ilk etapta gelin bir işleri bitirelim. Bu şekilde. Önce iş. Önce işleri halledeceğiz. Sonrasında zaten buralarda yine ufak bir turlama yaparız. Ne var ne yok onlara bakarız. Sonrasında devam ederiz. Şimdi benim çalıştığım alan bakın şurası. Bazen birileri oluyor orada. Gelin bir bakalım. Burası ortak çalışma alanı tarzı bir yer. Şu anda bir kişi var hatta içeride. Biz buraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk etapta biraz marketin genel durumuna göz atıyoruz. CoinMarketCap üzerinden. Aksiyon kamerası çok iyi çekmediği için telefona geçtim direkt buradan. Onun dışında şu anki açmış olduğumuz işlemlerde ise yaklaşık şu şekilde göstereyim. İşte 3000 dolar civarına yaklaşmış olduk kazanç olarak. Burada Solana'da bir işlemimiz var. GMT'de var. Bir de bunun dışında XRP'de var. Bunların zaten hepsinin take profit ve stop loss noktaları belli. Ona göre zaten yeri geldiğinde burada işlemi kapatıyor olacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada 3 işlemimiz açık durumda. Evet, işlerin çoğunu hallettim. İçeride birisi daha vardı çalışan. O rahatsız olmasın diye dışarı çıktım. Burada da birazcık suyun sesi var. Net olarak duyabiliyorsunuzdur umarım beni. Şimdi gelin az önce göstermiş olduğum şuraya, şu taraflara gidelim. Oralar birazcık daha sakin. Orada biraz sohbet etmek istiyorum arkadaşlar açıkçası. Sonrasında zaten yukarı çıkıp bir şeyler yiyeceğim.
Ondan sonra yine iş güç devam. Ya benim burada aslında günüm arkadaşlar genellikle bu alan içerisinde işte burada bir havuz var, spor salonu var. Yemek yedikten sonra birkaç saat sonra yine spora da gideceğim. Ya bu şekilde geçiyor ve ben bu süreçten keyif alıyorum. Hani Tayland'da yaklaşık ne kadar oldu? 1,5 ay civarı oldu. Burada genel olarak Pattaya'ya yakın mesela benim kaldığım yer. Bangkok'a da yaklaşık 1,5-2 saat civarı. Ve yani Pattaya mesela oraya gezmeye, görmeye bir 4-5 kere falan gitmişimdir anca. Çünkü çok sarmıyor. Orada gece mekanları falan bilmiyorum pek hoşuma gitmiyor benim. O yüzden genellikle benim burada günüm işte iş güç, spordur. İşte arada havuza giriyorum. İşte şurada jacuzzi var. Oraya gidiyorum bazen. Şimdi girmeyeceğim de. Şimdi şurada bir gölgeye geçiş yapalım. Evet, şimdi ne diyorduk en son? Dediğim gibi benim günüm burada genellikle bu şekilde geçiyor. İşlemlerle, analizlerle. İşte Instagram'dan sizin gelen sorularınız olursa onlara bakıyorum. Ha, bugün bir tane daha bir mentörlük görüşmemiz var. Yeni bir arkadaş daha katıldı dün. Bu şekilde mentörlük görüşmeleri de oluyor. Bazen birebir çalıştığımız arkadaşlarımız da var. O şekilde geçiyor günüm. Ve bundan genel olarak keyif alıyorum. Ama bu mesela 4 yıl önce olmuş olsa bu kadar keyifli gelmezdi. Çünkü 21 yaşındayken, şu an 25 yaşındayım. O zaman birazcık daha insan hadi şunu da deneyelim, şu işte eğlence mekanına da gidelim, bunu da yapalım şeklinde düşünüyor. Son zaman ilerledikçe hedeflerim ve amaçlarım farklılaşıyor. Yani benim için en azından öyle oldu. Biliyorum şu tarz çok insan da var. Mesela adam işte 35-40 yaşına da gelse hayatta hala aynı. Mesela her hafta sürekli klaba gidiyor veya bara gidiyor, sürekli eğleniyor. Ha, tabii ki bu da onun yaşantısı, onun tercihi, bir şey diyemem ama bilmiyorum, bana birazcık ilginç geliyor. Ben de çünkü şöyle bir durum var. Mesela A şeyini denedim ya, o A mekanına gittim, bir kere gittim, iki kere, üçüncüsünde ister istemez sıkılıyorum. Daha farklı, bunun üst seviyesi ne olabilir, ne yapabilirim, onu birazcık daha düşünmeye başlıyorum. O yüzden benim mentalitem bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Kripto konusunda da ne yaptığımla alakalı çok soru geliyor. Ben yaklaşık 8 yıldır kripto para sektörünün içerisindeyim. Bunun son 3-4 yılı da daha böyle profesyonel olarak trading ağırlıklı gidiyorum. Tabii yine bu süreçte çalışmış olduğum şirketler oldu. Hala çalışıyorum o alanda danışmanlık konusunda. Sektördeki birçok farklı büyük projeyle veya borsayla da çalışmış oldum. O şekilde bir süreç izliyorum şu anda ama daha çok dediğim gibi trading ağırlıklı gidiyorum. Son olarak trading konusunda ufak bir not düşmek istiyorum. Bu özellikle sektöre yeni giren arkadaşlarımız teknik analiz kısmı tabii ki de önemli. Bu kısma çok yöneliyorlar. Bu işin birazcık daha psikoloji, disiplin kısmını kaçırıyorlar. Şimdi şunu daha önce de söylemiştim. Teknik analiz bilginiz ne kadar iyi olursa olsun psikoloji ve disiplin kısmını çözmezseniz trading'de sürekli olarak başarılı olamazsınız. Bakın, para kazanamazsınız demiyorum. Sürekli başarıyı yakalamak için disiplininizi oturtmanız lazım. Yapmış olduğun işlemleri not alıyor olman lazım ve geçmiş hatalarından ders çıkarıyor olman lazım. Sadece bu şekilde uzun vadeli trading'de doğru başarıyı yakalayabilirsiniz. Evet, şimdi birazcık da acıktım açıkçası.
Önce bir sipariş vereceğim. Burada kendim hazırlamıyorum zaten. Genellikle dışarıdan sipariş şeklinde oluyor arkadaşlar. Çünkü bir şeyleri hazırladıktan sonra hem zamanın gidiyor hem de işte hazırladığın, burada bulaşık makinesi de yok kaldığım yerde. Onları yıkayacaksın vesaire, zor oluyor. O yüzden birazdan siparişi vereceğim. Yukarı çıkacağım. Bir şeyler yiyeceğim. Onun sonrasında bu arada bugün off day benim. Yani spor anlamında. Sporda belki koşu yaparım, kardiyo yaparım sadece. Çünkü 2 gün boyunca zaten çok yoğun olmasa da biraz dümenden de olsa gidiyordum. Bugün ama sadece kardiyo yaparım sanırım. Önce o zaman bir şeyler yiyeceğim. Sonrasında da sporda görüşmek üzere. Evet, salona geldim. Genellikle boş oluyordu zaten. Bugün de pek bir kimse yok. Şu şekilde. Bir dakika şöyle göstereyim hatta. Burada koşu bantları var. Burada bir ağırlık merkezimiz var. Yine koşu bantları. Burada sırt, göğüs, orada bacak çalışmak için kısım var. Burada da ağırlıklarımız mevcut. Ben ayakkabı giymeyi unutmuşum bu arada. Gidip ayakkabımı değiştirmem lazım. Terlik var şu anda. Burada da bu şekilde bir manzarası var. Havuz şu aşağıda zaten, aşağıda kalıyor. Burada bu şekilde şehri görüyor zaten. Şurada bir deniz var ama orada burada denize girilmiyor filan. Yani genel olarak burası yeterli, güzel. Ağırlık olarak da işte 25'e kadar ağırlıklarımız mevcut diyebiliriz. Evet, güzel, keyifli kısa bir kardiyo oldu. Şimdi gelin havuza geçelim. Çok güneş var. Bu şekilde genellikle havuzda bir 20-25 dakika, bazen yarım saat falan duruyorum. Birazcık kendime geldikten sonra arkadaşlar işlere devam. Ya da yemek yemem gerekiyorsa işte bir şeyler yiyorum. Günde 2 öğün yiyorum bu arada. Her gün bir öğleye doğru saat 12 gibi, bir de sonrasında 5 gibi yiyip o şekilde devam ediyorum güne. Şimdi bir de sizlere ek olarak göstermek istediğim şurada bir alan var. Gelin bir oraya gidelim. Burası bu şekilde tatami odası olarak geçiyor. Yani kısaca burada boş alan var. Hani duruma göre istediğinizi yapabilirsiniz. Bazen geçen bir arkadaş gördüm. Şurada işte podcast çekiyordu. Veya burada takılabiliyorsunuz. Bu tarafta havuz manzaramız var. Diğer tarafta ise şu şekilde ormana bakıyor. Kısaca burada sizlere açık bir alan sunulmuş oluyor şu şekilde. Ben çok burayı tercih etmiyorum ama çok gelmiyorum ama arada sırada burada olanlar oluyor, görüyorum.
Evet, şimdi tekrardan çalışmaya geçiyorum. Bu fitness alanının orada zaten bugün görmüştünüz. Şurada güzel bir alan var çalışmak için. Ben bazen burayı tercih ediyorum. Burada şu anda birisi var. Veya yani bu alan da fena değil. Şu alan veya burada bazen direkt spor sonrası, bazen havuzdan sonra buraya oturup öğleden sonraki işleri de gerçekleştiriyorum. Evet, işlerimizi de hallettik. Şimdi odaya geçiyorum. Orada birazcık durduktan sonra akşam bakalım, akşam için şu an henüz bir planım yok. Duruma göre belki 4. katta o diğer havuzun olduğu yere giderim. Genellikle orada çalışıyorum çünkü. İçerisi biraz dağınık. O yüzden çok detaylı gösteremeyeceğim. Sabah benim videoya başlarken çekmiş olduğum video şurada. Şu şekilde o balkonda birazdan yine bakarız. Burada bir yatak var. Şurada bir koltuk var. Burada bir televizyon, işte mutfak. Burası kısaca lavabo, tuvalet de şu tarafta, kenarda hemen. Burada da ne var? Çamaşır makinesi gibi. Tam standart yani, her şey için yeterli. Ben zaten yemek hazırlamıyorum. Bulaşık makinesi de yok zaten. O bulaşıkları elle yıkamak ayrı bir zorluk. O yüzden onu yapmıyoruz. O şekilde kaldığım yerde burası. Benim sabah çalıştığım yerde burasıydı. Sonra sohbet etmiştik şurada hatta, hatırladınız mı? Öyle bir yani güzel. Tabii arka taraf ormana bakması güzel. Birazcık bazen gürültülü oluyor akşamüstü ama genel olarak burayı seviyorum. Evet, herkese selamlar tekrardan. Ne yaptık? Şu anda saat 9'u geçti burada. Biraz akşamüstü gibi oldu. Daha başka çekmek istediğim kısımlar vardı aslında ama onları çekemedim. İkinci öğünü de yemiş oldum bugün. Genellikle akşamüstü ne yapıyorum derseniz arkadaşlar, burada saat işte 9 gibi 10 gibi 4. kata gidip orada zaten çalışmak için de bugün oraya gitmiştim. Şimdi birazdan göstereceğim. 4. kata gidip orada, evet gelmişiz. Burada genellikle kimse olmuyor bu saatlerde, bir bakalım. Bu kameranın kalitesi karanlıkta hiç iyi değil maalesef ki. O tarafı göremiyorsunuz sanırım şu anda, arka tarafı. Çok net göremiyorsunuz, o yüzden şöyle göstereyim. Keyifli oluyor çok buralar sessiz olduğu için. Bazen de gelip duruma göre ya evde çalışıyorum ya da şurada çalışıyorum. Zaten bugün de yine orada çalışmıştım. O şekilde diyeyim, başka eklemek isteyeceğim bugün ekstra olarak bir şey yok. Yani günlerim kısaca bu şekilde geçiyor. İşte işler, işlere bakıyorum sabah, sonra bir spor, sonra duruma göre havuz, ondan sonra otur birazcık dinlen, bir şeyler ye. Yine tekrardan işlerle uğraş. Bazen spor salonuna 2 kere gidiyorum duruma göre. Enerjim olursa falan derken o şekilde geçiyor. Yani şu anda standarta bağladım. Bir momentum yakalamış durumdayım. Bunu da seviyorum. Belli bir süre daha yine zaten Tayland'da olacağım. Onun sonrasında duruma göre bakacağım. Bu ilk vlog videomuz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum yine aşağıda. Bir sonraki vlogda veya bir sonraki videoda görüşmek üzere.